Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle çok lezzetli tuzlu bir kurabiye yapıyoruz. Bunun için 125 gram tereyağı veya margarin, bir yumurtanın beyazı, bir çay bardağı dolusu yoğurt ekliyorum içerisine. Daha sonra burada bir tatlı kaşığı tuz ve yarım pakette kabartma tozu var. Bunları da ekledim. İlk olarak bunları bir karıştırıyorum. Daha sonra da içerisine yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Ununuzu yavaş ve kontrollü şekilde ekleyin. Böyle 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Böyle gayet yumuşak ama rahat toparlanabilen bir hamur elde edeceğiz. Ununuzu tek seferde eklemeyin. Yavaş yavaş ekleyin söylediğim gibi. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi toparlanıyor ama gayet de yumuşak bir hamur. Bu kıvama geldiği zaman un eklemeyi bırakabilirsiniz. Çok fazla un eklemeyin ki çok böyle sert bir hamur olmasın. Şimdi şekil vereceğim. Elimi güzelce bir yıkadım, temizledim. Şöyle alıyorum. Böyle cevizle mandalina büyüklüğü arasında bezeler alıyorum. Ama büyüklüğünü siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha böyle minik lokmalık şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Şöyle aldım. Yuvarlıyorum. Ve tepsimin içerisine diziyorum. Tamamını hazırladıktan sonra da üzerlerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum. Bir yumurta sarısı zaten yeterli oluyor. Son olarak da üzerine ben şöyle birazcık çörek otu serptim. Siz susam kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız ya da yoksa sade de bırakabilirsiniz. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişiriyorum. Piştikten sonra da şöyle ılımasını bekledim. Size kıvamını da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu kurabiye. Denemenizi tavsiye ederim. İçerisinde peynir yok ama sanki böyle peynirli bir kurabiyeymiş lezzeti alıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı da unutmayın.